Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz ki bazen biz çok yer kaplıyor diye uygulamalarımızı siliyoruz. Ben bir kere uygulamamı silmiştim ve dosyalar artık yani açılamıyordu. Ben de internetten baktım ve bir çözüm buldum. Şurada YouTube'un altında, yani videoda çok iyi sesi çıkmadığı için ZARCHIVER yani Zarchiver diye bir uygulama var. Ona gireceksiniz. Tabi bak, arama kısmı geliyor. Şurada. O arama kısmına mesela dosyanın ismini yazıyoruz ya da dosyanın isminin bir kısmını yazıyoruz. Roblox indirdim ben. Buradan giriyorsunuz. 2.663.660 XAPK diyor. Bunu yani başka bir dosyada olabilir. Buna basıyorsunuz, yükleniyor. Bu kadar kolay. Neyse, bir dahakinde Mortis'i 950 kupa yapacağım.